Merhabalar, ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Sevil Hürriyetoğlu. Cumhuriyet dönemi 1950-1980 arası roman ve dünya edebiyatı roman tarama testini bugün birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soruyla başlıyoruz. Bu yapıtlar sırasıyla aşağıda verilen sanatçılardan hangisine aittir? Bir Devlet Ana adlı romanda Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi, Osmanlı kurulmadan önceki Batı ve Doğu'daki yönetimlerin durumu, insana bakışı, Anadolu'nun görünümü ve Anadolu insanının özlemleri, onların güçlü, güvenli, adaletli bir devlete duyduğu ihtiyaç dile getirilmiştir. 2. Yılanların Öcü adlı romanda Karataş Köyü'nde oğlu Kara Bayram, gelini Hatça ve torunları Ahmet ve Şerife ile yaşayan Irazca'nın köy içerisindeki hiyerarşiye baş kaldırılışı anlatılır. Filme de aktarılan romanda Deli Haceli ve köyün muhtarının işbirliği yaparak Irazcalara yaptıkları haksızlıklarla Irazca ve oğlu Kara Bayram'ın bu haksızlıklara göz yummayıp haklarını aramaları işlenir. Şimdi birinci bilgide Devlet Ana bizim için anahtar kelime çünkü eserimizin adı Devlet Ana. Devlet Ana Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemini anlatan ve Anadolu insanının, şöyle çizelim, kuruluş dönemi ve Anadolu insanının özlemlerini, onların güçlü, kuvvetli, adaletli yönlerini anlatan bir eserdir. Devlet Ana eserimiz arkadaşlar Kemal Tahir'in çok önemli bir eseridir. Yılanların Öcü adlı eserde ise bilmeniz gereken Karataş Köyü, ayrıca Karataş Köyü'nde yaşayan Irazca, Irazca'nın oğlu Karabayram ve onun gelini Hatça, torunları Ahmet ve Şerife. İsimler çok önemlidir sevgili öğrencilerimiz. Sizler lütfen eserleri ezberlerken, öğrenirken kahramanların adlarını da eşleştirin. Bu şekilde akılda çok fazla kalıcı oluyor. Ayrıca bakın Irazca, Irazca sürekli geçer. Irazcaların, Karabayramların ismi çok fazla geçeceği için ne diyoruz? Yılanların öcü Irazca, Irazca yılanların öcü. Peki Yılanların Öcü kimin eseri? Fakir Baykurt'un çok önemli, sürekli sorulan eseridir. O zaman doğru cevabımız Denizli, yani Kemal Tahir ve Fakir Baykurt. İkinci soruya bakıyoruz. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Yeni İstanbul Gazetesi ve New York Herald gazetesinin ortaklaşa düzenlediği Dünya Hikaye Yarışması'nda Sem Amca adlı hikayesiyle birincilik kazandı. Sanat sanat içindir görüşüne bağlı kalarak içinde doğup büyüdüğü çevreyi, daha çok hayatını emeğiyle kazanan insanları, toprak sorunlarını, toplumsal çatışmaları hikayeleri ve romanlarında yansıttı.
Yılan Hikayesi romanında demokrasiye geçiş sürecinde topraksız köylülerle ağaların mücadelesini anlattı. Burada anahtar kelimemiz Sem amca olacak gençler. Neden bu şekilde söylüyoruz? Çünkü Sem amca bizim dünya hikaye yarışmasında birincilik kazanan eserimizdir. Yani biz ulusallıktan evrenselliğe hikayede Sem amcayla geçtik arkadaşlar. Ayrıca yine aynı yazarımıza ait Yılan Hikayesi adlı romanın da önemli olduğunun altını çiziyorum. Şimdi size burada bir anahtar teknik vereceğim. Çünkü Cumhuriyet dönemi çok çok geniştir. Çok fazla yazar eser vardır. Bunları mantık çerçevesinde ezberlemek bazen sıkıntı yaratabiliyor. Bu yüzden sizlerden anahtar sözcükler, işte zihin haritaları veya çeşitli hafıza teknikleriyle öğrenmenizi isteyeceğim. Çünkü daha kolay oluyor, daha akılda kalıcı oluyor. Şimdi Sem amcayı Sam amca yapacağız arkadaşlar. Sam kelimesi kafamızda, aklımızın bir köşesinde kalsın. Sam, Samim. Samim, Sam. Bakın Sam, Samim'in içinde geçiyor arkadaşlar. Şöyle çizelim. Demek ki bizim Sam Amca ve Yılan Hikayesi adlı eserimiz kime ait? Gördüğünüz üzere B şıkkındaki Samim Kocagöz'e ait. Üçüncü soruya geçiyoruz. Bu parçada özeti verilen roman aşağıdakilerden hangisidir? Yaşar Kemal'in bu romanında borçları olan köylüler bir gün Adil Ağa'nın kapılarına dayanmalarından korkarak ermiş gözüyle baktıkları taşbaşa sığınırlar. Tüm hastalıkları ve her şeyi bir dokunuşuyla iyileştireceğini, düzelteceğine inandıkları Taşbaş, onlar için peşlerine takıldıkları bir umuttur. Oysa Taşbaş köylüleri bu düş dünyasından kurtarmak için çaba sarf eder. Ama onları inandıramaz. Ve bir süre sonra Taşbaş da köylülerin tuzağına düşüp kendini gerçek bir ermiş gibi görmeye başlar. Yaşar Kemal bizler için çok önemli bir yazardır sevgili öğrencilerimiz. Niçin? Çünkü soru olarak ÖSYM sormayı gerçekten sever, kaliteli, çok külliyatlı bir yazarımızdır. Yaşar Kemal, Adil Ağa'ya karşı Taşbaşı bir umut olarak gören köylüyü anlattığı eser Yer Demir Gök Bakır'dır arkadaşlar. Bakın taşbaş ifadesi yine kelimesi çok fazla geçiyor. Demek ki biz bir paragrafta bir kelimenin birden çok kullanıldığını görüyorsak o kelimeyi hemen bir yerlere not etmeliyiz. Aklımızın bir köşesine yazmalıyız. Bir kez daha söylüyorum. Yaşar Kemal Adil Ağa'ya taşbaş eşliğinde baş kaldırıyorsa veya o haksızlıklara ses çıkarıyorsa bu eserimizin adı Yer Demir Gökbakır'dır. İnce Mehmet'le karıştırılmamalıdır. İnce Mehmet arkadaşlar Yaşar Kemal'in Abdi Ağa'ya karşı ayaklanışını anlatır ve orada eşkıyalık kavramını verir. Bu iki eser sorulur, soruldu da zaten. Çıkmış soruları çözmenizi de ısrarla öneriyorum.
Dördüncü soruya bakıyoruz. Bu parçadaki açıklamaya aşağıdaki yapıtlardan hangisi örnek olamaz? Cumhuriyet döneminde Anadolu coğrafyası, halk sorunları, büyük şehirlere göçün ortaya çıkardığı sorunlar, köy hayatı, köylülerin sorunları, ağalık düzeni gibi konular, hanımın çiftliği, kaplumbağalar, sarı traktör, acı tütün, kara kitap gibi eserlerde başarıyla işlenmiştir. Şimdi dördüncü soruda bize aslında bilgi olarak verilen nedir arkadaşlar? Toplumcu gerçekçilerdir. Fakat burada öyle bir isim var ki toplumcu gerçekçilere dahil olmayıp tamamıyla postmodernist bir yazardır. Kara Kitap adlı eserin yazarı Orhan Pamuk postmodernist döneme giren bir yazarımızdır arkadaşlar. Ve bu yüzden cevabımız ne oluyor? B. Kara Kitap oluyor. Hanımın Çiftliği Orhan Kemal, Acı Tütün Necati Cumalı, Sarı Traktör Talip Apaydın, Kaplumbağalar Fakir Baykurt'un yani toplumcu gerçekçi dönemin eserleridir diyor ve geçiyoruz. Beşinci soru, aşağıdaki yazar ve yapıt eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A şıkkındaki Yaşar Kemal Yılan Hikayesi adlı eser yanlış verilmiştir arkadaşlar. Niçin? Çünkü biz yılan hikayesinin birkaç soru öncesinde Samim Kocagöz'e ait olduğunu biliyoruz. Şimdi size burada bir püf nokta vereceğim. Yılan hikayesi ya da yılanların öcü ya da yılanları öldürseler adlı eserler karışabilecek türde eserlerdir. Siz burada lütfen kendinize kodlamalar yapın. İşte Fakir Baykurt, işte fakirler öc alır zenginlerden gibi, işte yılanlardan öc aldı gibi. İşte Yaşar Kemal işte yaşamaktan gelebilir, yılanı öldürseler yaşatmamaktan gibi kodlayabilirsiniz. Yani bunları ezber yapabilmek için farklı farklı teknikler geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Düz mantıkla yazar eser ezberlemek gerçekten çok zordur. Bu yüzden oturup lütfen ama lütfen farklı farklı tekniklerle bir şekilde yazarla eseri eşleştirmenizi, bunun için böyle absürt hikayeler uydurabilmenizi, yazabilmenizi de tavsiye ediyorum. Çok fazla akılda kalıcı oluyor. Altıncı soruya bakıyoruz. Yukarıdaki paragrafın anlatımıyla ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Mahallenin yanı başında beyaz sakallı, oldukça ihtiyar bir adama rastladım. Kendisine yaklaşıp saygılı bir ifadeyle durumunu sordum. Beni ilkin duymadı. Bir daha ona aynı şeyleri iletmek için ses tonumu yükselttim. Beni duyduğunu hareketleriyle gösterdi. Bana garip garip baktı. Şimdi A şıkkında paragrafta kahraman bakış açılı birinci kişi ağzından yani ben anlatım esastır diyor. Evet, bakıyoruz arkadaşlar hemen ben anlatım, ben yaptım, ben ettim, ben geldim, ben gittim gibi ifadeler olacak. Bakıyoruz var mı? Evet, ben anlattım, ben sordum, ben yükselttim. Şimdi burada gördüğümüz dum, tim, işte rastladım gibi ya da dım gibi ifadeler bizim aslında ben kişisiyle yani birinci kişi ağzından kahraman bakış açılı bir anlatımın esas olduğunu görüyoruz. O yüzden A şıkkını eliyoruz.
B'de anlatıcı paragrafta aynı zamanda kahramanlardan biridir. Evet, kahramanlardan biridir. Çünkü ihtiyar adama yaklaşan, ona sorular soran, bizatihi aktif karakterde olan kahramanımız anlatıcıdır arkadaşlar. C'de kahraman anlatıcı birinci tekil şahıs ağzıyla konuşmuştur. Evet, zaten bu A şıkkıyla birbirini ne yaptı? Destekledi arkadaşlar. Çünkü ben kişisiyle anlatım var diyorsak birinci tekil şahıs ağzıyla da konuşmuştur demek durumundayız. Denizli'de yani D'de anlatıcı olayın merkezinde yer almaktadır. Evet, olay onun etrafında, kahraman bakış açısında kahraman etrafında döner arkadaşlar. E'de anlatıcı olayları sadece görendir. Hayır, sadece gören değil. Mesela şu cümle bize aslında veriyor sadece gören olmadığını. Bana garip garip baktı. Şimdi siz birinin baktığını söylerseniz evet sadece gördüğünüz şeyi anlatmış olursunuz. Ama garip garip baktı derseniz yorum yapmış olursunuz. Ya da işte sıcak sıcak baktı, tatlı tatlı baktı, kızgın kızgın baktı derseniz gördüğünüzde bir de yorum katmış olursunuz arkadaşlar. Bundan ötürüdür ki anlatıcı olayları sadece gören değildir burada. Yaşayandır, anlatandır, yorumlayandır. O yüzden cevabımız Edirne olacak. Şimdi 7. soruya geçiyoruz. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Don Kişot adlı romanıyla dünya modern romanının ilk örneğini vermiştir. Hümanizm akımının içinde yer alan sanatçı, romanlarında karakter oluşturmada önemli bir güce sahiptir. Anahtar kelimemiz yine Don Kişot. Don Kişot modern romanın, yani bugünkü romanın ilk örneğini veren sanatçımızdır. Bir kez daha söylüyoruz arkadaşlar. Modern romanın ilk örneğini veren Don Quixote'tur. Modern romanın ilk örneği Don Quixote'tur. Don Quixote eserini yazan da Cervantes'tir. Cervantes Don Quixote'u yazarak modern romanın ilk örneğini vermiştir. Şimdi arkadaşlar bir kez daha yine diyeceğim. Aslında bu sürekli söylenmesi gereken bir ifadedir. Cumhuriyet dönemi yazar ve eser çalışırken özellikle bu sıkıntılı günlerimizde, bu evde kaldığımız ülkemizin ve dünyanın geçtiği sıkıntılı süreçte bizler oturup sınavımıza dört elle sarılıp çalışmalıyız. Ne yapabiliriz? Evde kim var? Annemiz, babamız, abimiz, kardeşimiz var. Hiç kimse yoksa oturup lütfen yazın, yazarak çalışın. Dediğim gibi kavram haritaları kullanın veya böyle kendi kendinizde akrostişler yapın. Yani aynı harflerin başından böyle eserlerin ilk harflerinden yola çıkarak bir kodlama yapın. Veya annenize işte ya da babanıza, kardeşinize çalışma kağıdınızı verin, kitabınızı verin ve size soru sormasını isteyin. Mesela anneniz desin ki Don Quixote adlı eserin yazarı kimdir? Cervantes. Bir kez daha sorsun. Don Quixote Eseri kime aittir? Cervantes'e aittir. Veya Cervantes Don Quixote eseriyle hangi özelliği, hangi türü başlatmıştır? Ya da hangi türde modern bir örnek vermiştir diye sorular sorsun. Siz de cevap verin arkadaşlar. Renkli renkli kağıtlar kullanın. Bakın bir kez daha söylüyorum. Yazar, eser şeyleri, konuları çok çok geniştir. Bunları öğrenmenin yolu bol bol pratik yapmaktan geçer diyor ve 8. soruyla devam ediyoruz. 8 diyor ki parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Sanatçı deneme türünün kurucusu ve bu türün dünyadaki en önemli temsilcisidir. Düşüncelerini en kestirme yoldan ifade etmesi Fransız edebiyatında büyük etkiler yapmıştır. Sanatçının Denemeler adlı eseri Sabahattin Eyüboğlu tarafından Türkçe'ye çevrilmiştir. Evet arkadaşlar, bizim yine burada anahtar kelimemiz deneme türünün kurucusu. Bakın çok önemli, deneme türünün kurucusudur ve dünyadaki en önemli temsilcisidir. Şuradan alalım. Dünyadaki en önemli temsilcisidir. Deneme türünün kurucusu, dünyadaki en önemli temsilcisi ve eserinin adı Denemeler. Bu yazarımız kimdir arkadaşlar? C. Montaigne'dir arkadaşlar. Montaigne Denemeler, deneme türünün kurucusu ve dünyadaki en önemli temsilcisidir. Bir sonraki soruya gelelim. Bu parçanın anlatımında hakim olan bakış açısı aşağıdakilerden hangisidir? Mustafa düşünceli düşünceli okulun bahçesinde dolaşıyordu. Dolaşırken ilginç ilginç işler yapıyordu. İşaretlerle dolanması gittikçe hızlanıyordu. Kafası bir şeye takılmıştı anlaşılan. Öğretmen onu ya derse almamış ya da dersten haksız yere dışarı atmıştı. O dolaşma esnasında eve gittiğinde bu olumsuz durumu babasına anlatacağını düşünüyordu. O dolaşma esnasında eve gittiğinde bu olumsuz durumu babasına nasıl anlatacağını düşünüyordu. İfadesinde gördüğümüz üzere arkadaşlar, biz kişiyi bilmeden, bir kişi gelip bize olayı anlatmadan onun düşünebildiklerini biliyoruz. Yani anlatıcı burada her şeye hakim, her şeyi tanrısal bir ifadeyle, ilahi bir güçle biliyormuş gibi anlatıyor. Bakın Mustafa düşünceli düşünceli okulun bahçesinde dolaşıyordu. Şimdi bana cümle sadece Mustafa bahçede dolaşıyordu deseydi olurdu. Ama Mustafa'nın düşünceli düşünceli dolaştığını söylüyor. Hatta ilerliyor, kafası bir şeye takılmıştı anlaşılan diyor. Şimdi çocuk bana gelip, Mustafa gelip bana kafam bir şeye takıldı demedi. Ama anlatıcı iç dünyasını da dış dünyasını da biliyormuş gibi anlatıyorsa arkadaşlar, biz buna hakim yani ilahi tanrısal bakış açısı diyoruz. Çünkü bizim içimizi dışımızı, iç dünyamızı dış dünyamızı, duygularımızı düşüncelerimizi bilen Tanrı'dır, Allah'tır, ilahtır. Zaten bu türe de adını veren, yani bu bakış açısına adını veren de buradan kaynaklı bir anlatımdır arkadaşlar. Hakim, her şeye hakim. Bütün karakterlerin düşünce yapısına, iç dünyasına, duygu dünyasına ne yapıyor? Hakim oluyor. O yüzden cevabımız Ceyhan. Yukarıda sözü edilen Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Modernizmi esas alan sanatçılardandır. Roman ve öykü türündeki eserleriyle tanınır. Eserlerinde ülkemizin çalkantılı dönemleri ve bu dönemlerin bireylerin yaşamı üzerindeki etkilerini incelemeye çalışır. İlk romanı olan Ölmeye Yatmak yayımlanıncaya kadarki geçen sürede sadece tiyatro türünde eserler kaleme alır. Ölmeye Yatmak romanında kadının özgürleşmesi sorununu ve 1938-1968 yılları arasının toplumsal panoramasını anlatır. Bunları Doçent Aysel'in şahsında anlatır. Bir Düğün Gecesi romanı Ölmeye Yatmak romanının devamı niteliğindedir. 1970'li yılların Türkiye'sini bir düğüne katılan davetliler üzerinden anlatır. Hikaye, deneme ve anı türlerinde eserler kaleme alır. Yazın hayatının bazı devirlerinde Remüstala'da ve Parker Quink gibi takma adlar kullanır. Evet arkadaşlar, yine anahtar kelimelerimiz. Bir kez daha yineliyorum. Eserlerde anahtar kelimeler çok çok önemlidir. Şimdi burada neye bakacağız? Eserler çok önemli. Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi ve buraya alınmayan Hayır adlı bir üçleme vardır arkadaşlar normal şartlarda. Doçent Aysel şahsında anlatılıyor. Kendine çeşitli takma adlar, rumuzlar kullanıyor. Parker Quink gibi. Şimdi biz buralardan neyi çıkarmak durumundayız? Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi, Doçent Aysel, Parker Quink vesaire gibi eserleri yazan ve belli bir süre sadece tiyatroya devam eden ve modernizmi esas alan sanatçılarımızdan olan C şıkkı Adaletoğlu doğru cevabımız olacak gençler. Adalet Ağaoğlu'nun eserlerini bilelim. Son dönem modernizm, postmodernizm alanında önemli bir isimdir çünkü. Hatta Fikrimin İnce Gülü adlı da bir eseri vardır. O da soru olarak gelebilir, dikkat edelim. Yukarıdaki boşluğa aşağıdaki eserlerden hangisi getirilirse doğru olur demiş sorumuz. Eserde yazar çevresiyle anlaşamayan tek kalmış bir kadını, bir insanı konu edinir. Roman kahramanlarından Turgut, en yakın arkadaşı Selim'in intiharıyla hayatındaki değişiklikler işlenir. Turgut, Selim'in neden öldüğünü araştırır.
Böylece kendini daha iyi tanımaya başlar. Turgut arkadaşı Selim'i intihara götüren nedenleri inceledikçe kendi yaşamındaki benzerlikleri fark etmeye başlar. Selim toplumun kurallarından kaçmaya çalışmış ve çareyi intihar etmekte bulmuştur. Eser ironi tarzda yazılmış ve kötümser havanın hakim olduğu postmodern tarzda yazılmış bir yapıttır. Evet arkadaşlar, burada isimler, kahramanlar çok önemli. Turgut ve Turgut'un en yakın arkadaşı Selim. Selim intihar ediyor ve Turgut onun hayatını araştırırken aslında kendiyle karşılaşıyor. Kendini tanımadığını fark ediyor. Ve son cümle postmodernist tarzda yazan eserimiz ve yazarımız ilk postmodern yazar Tutunamayanlar, ilk postmodern kitap Tutunamayanlar, ilk postmodern yazar Oğuz Atay'dır arkadaşlar. Yani Turgut ve Selim'in hikayesinin anlatıldığı eser E şıkkı Tutunamayanlar doğru cevabımız olacak. 12. soru, yukarıdaki parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bundan önceki romanı Karanlığa Direnen Yıldız'ın devamı sayılabilecek olan Deli Zamanlar'da okuyucuyu yazarının tutkuları, kendini aşma çabası, iç çatışmalarıyla karşısında bulacaktır. 27 Mayıs sonrası fikir ayrışmalarının yeni fikirlere gebe olduğu çatallı dönemde yeni yetme bir genç kız ve onun teleskobundaki en parlak gezegen Aypare. Aypare Türk kadınının geldiği, vardığı, parladığı, söndüğü noktaları çok iyi kavramış, aydın olmanın yalnızlığını tatmış bir öncüdür. Yazarın Hilal Görününce adlı romanı da Kırım'ı anlatan eşsiz bir yapıttır. Şimdi biz burada neye dikkat edeceğiz? Yazarımızın çok bilinen, çok sorulan, çok kullanılan Deli Zamanlar adlı eserini bileceğiz. Kadınları çok fazla anlattığını bileceğiz. Aypare'yi bileceğiz. Aypare'nin Türk kadınını her şekliyle anlattığını bileceğiz arkadaşlar. Bakın Deli Zamanlar, Aypare ve Hilal Görününce eserleri yine bize kimi veriyor arkadaşlar? Çıkmış sorudur Sevinç Çokum bu arada. Denizli Sevinç Çokum olacak doğru cevabımız. Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Yazar klasik şark hikayeciliğindeki kıssa geleneğinden hareket eder, kendi tarzını yarattığı hikayelerinde toplumsal değişmelerin bireyin iç dünyasında yarattığı boşluk duygusunu işler. Yokuşa akan sular, yoksulluk içimizde, ya tahammül ya sefer, bu böyledir ve sır gibi bu dönemin ürünlerini vermiştir bize yazarımız. Şöyle bir bakıyoruz arkadaşlar. Anahtar kelime bireyin iç dünyası. Şimdi size eleme yöntemiyle bir kelimeden, bir ifadeden 3 tane şıkkı nasıl gittiğini göstereceğim. Bireyin iç dünyasını anlatan yazarlarımız kimler değil? A. Oğuz Atay değil. Az evvel söylediğimiz gibi Oğuz Atay bir postmodern yazardır. Cumhuriyet dönemi kendi içerisinde toplumcu gerçekçiler, bireyin iç dünyası, modern, postmodern olmak üzere ayrılıyor arkadaşlar. Bu ayrımları da çok net bilmemiz gerekiyor. Bireyin iç dünyası Oğuz Atay'ın olmadığı bir alandır. Sabahattin Ali toplumcu gerçekçi bir yazardır. Refik Halit Karay Milli Edebiyat dönemi yazarıdır. Bakın A, B, C elendi. Geriye D ve E kaldı. Bireyin iç dünyasını esas alanlarda Tarık Buğra'da, Mustafa Kutlu'da var. Acaba şıkkımız, doğru şıkkımız hangisi? Burada bilmeniz gereken eser adıdır. Sizi doğru şıkka götürecek tek bilgi maalesef nedir? Eserdir. Eğer eser bilmiyorsanız bu soruları yapmanız çok da mümkün değil. Ya Tahammül ya Sefer, Yoksulluk İçimizde, Yokuşa Akan Sular gibi eserlerin E seçeneğindeki Mustafa Kutlu'ya ait olduğunu bilmeliyiz. Bu yüzden cevabımız E, Mustafa Kutlu. Bu parçada tanıtılan ve Halide Nusret Zorlutuna'nın kızı olan sanatçı aşağıdakilerin hangisinde bir eseriyle verilmiştir? Bu soru 2016 LYS'de gelmiş bir sorudur. Bizzat şu ifade kullanılmıştır. Halide Nusret Zorlutuna'nın kızı. 2016 sorusudur. Lütfen çıkmış sorulara ihtimam gösterelim. Ak Toprak romanı, Ak Topraklar romanı, Malazgirt Savaşı, Selçuklu Devleti'nin kuruluşu, Bayındır Bey'in ve Alparslan'ın Bizans'ta mücadeleleri üzerine kurulmuştur. Azap Toprakları ve Çiçekler Büyür romanları otobiyografik ögeler taşır ve Balkan Türklerinin trajedilerini içerir. Tutsak romanındaysa Kerkük Türkmenlerinin acılarına parmak basan yazar, dış Türklere milliyetçi bir bakış açısıyla yaklaşır. Bir Yürek Satıldı, Bir Milyon İğne gibi oyunları, Bir Gece Yıldızlarla adlı hikayesi ve Dost Diye Diye adlı denemeleri de bulunan sanatçının Küçük Dünya ve Sancı romanları da çok okunmuştur. Şimdi çıkmış soruda arkadaşlar, Küçük Dünya ve Azap Topraklar inanılmaz derecede verildi. Azap Topraklar, Küçük Dünya ve Halide Nusret Zorlutuna'nın kızı ifadesi bizi A şıkkındaki Emine Işınsu Buka adlı eserine götürecek. Yani doğru cevabımız Emine Işınsu. Buka cevaptır. Ve tarama testimizin son sorusuna geldik. 15. Yukarıdaki parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Çağımızın Dede Korkut'u olarak adlandırılan sanatçı, Kilit romanıyla başlattığı tarihi ve milli kültürümüzü çağımızda yeniden inşa sürecini son romanı Yeşili Hoca Ahmet'le tamamlamıştır.
Tarihi romanları bir neslin başucu kitapları arasında yer alan sanatçının Trampacılar adlı oyunu İstanbul Şehir Tiyatrosu'nda sahnelenmiştir. Y oyun yazarlığında büyük başarı gösterdiği Büyük Otmarlar, önce İstanbul Üniversitesi Talebe Birliği Gençlik Tiyatrosu'nda sahneye konulmuş, ardından Avrupa Üniversiteler Arası Tiyatro Festivali'nde en iyi oyun seçilmiştir. Gece Vaktinde Gün Dönümü ve Karanlıkta Mum Işığı adlı kitaplarıyla 1980 yılında Türkiye Milli Kültür ve Vakfı Kültür Armağanını kazanan sanatçı, 1994'te İLESAM Üstün Hizmet Beratı almış, 1998'de Atatürk Dil Tarih Kurumu Şeref Üyeliğine seçilmiştir. Evet, burada sözü edilen sanatçımız, çağımızın Dede Korkut'u olarak bilinen kilit, kapı, anahtar gibi böyle birbiriyle bağlantılı kelimeleri kullanan, ayrıca Trampacılar adlı eseriyle ilk defa şehir tiyatrosunda, İstanbul Şehir Tiyatrosu'nda sahnelenen, ayrıca Büyük Otmarlar'la önce İstanbul Üniversitesi'nde, daha sonra Avrupa Üniversiteleri arasında en iyi seçilen Büyük Otmarlar %100 bilmemiz gereken eserlerden biridir sevgili öğrencilerimiz. Ve çağımızın Dede Korkut'u C şıkkındaki Mustafa Necati Sepetçioğlu'dur. Evet, bugünkü soru çözümümüzün, tarama testimizin sonuna geldik. Bir başka soru çözümünde buluşmak dileğiyle iyi günler.